Arkadaşlar merhaba. Bugün Üsküdar'dayız. Ee, bir koleksiyonerle beraberiz, Mehmet Cemal Bey'le. Ee, ürünlerin bir kısmı yanımdaydı. Ee, onlardan bazılarını almak istiyor. Şimdi bir nevi pazarlık yapıyoruz. Ürünleri ayırdı. Kendisiyle tanıştıracağım. Ee, gümüş yüzüğümüz vardı biliyorsunuz. Bir de kurşun askerimiz vardı. Onları almak istiyor. Onun dışında tabii almak istediği ürünler var ama onlar formatımızın dışındaki ürünler. Ee, mezat yani format dışındaki ürünler olduğu için onların ayrı fiyatını söyleyeceğim. Evet, Mehmet Cemal Bey, şöyle göstereyim. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Mehmet Cemal Bey de büyük bir koleksiyoner. Kendisi daha çok Osmanlı ürünler toplar. Evet, şöyle bir biliyorsunuz Osmanlı tuğralı gümüş yüzüğümüz mevcuttu. Ve bir adet kurşun askerimiz mevcuttu. Bunun dışında tabaklarımız da mevcut fakat onlar yanımızda değil. Bir tane de tablomuz vardı. Bunlar için fiyat öğrenmek istedim Mehmet Cemal Bey. Ee, yüzük için yüz lira dedik. Kurşun asker için de uygunsa elli lira e, bir talebimiz mevcut. Mehmet Cemal Bey, e, sizin için uygun mu veya yüzük mü almak istiyorsunuz? Ayrı ayrı da alabilirsiniz.
Şimdi ikisini de almak istiyorum. Gayet uygun. Zaten ben sizden daha uygun bir satıcı görmedim şahsen.
<laughs> Evet, canlı mezatımdan da müşterim olduğu için e, biliyor fiyatları.
O yüzden ayrıyeten teşekkür ediyorum. Kesinlikle öyle. Evet.
Olabildiğince uygun tutmaya çalışıyorum.
Yani piyasanın gerçekten çok çok altında.
Evet, çünkü önceliğimiz kâr marjı değil.
O yüzden teşekkür ediyorum yani.
E,
Kesinlikle öyle. Altına da imzamı atarım.
çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim. Ee, saatimiz dokuz buçuk civarı. Ee, biliyorsunuz bir tane yüzük almıştık. Ee, yüzük ve kurşun asker almıştık. Başka ürünler de almıştık ama e, yüzük ve kurşun askeri bugün Mehmet Cemal Bey'e sattık. Yüzük bize yetmiş yedi liraya gelmişti. Kurşun askeri de otuz liraya almıştık. Komisyonla otuz üç lira. Kurşun askeri de elli liraya sattık. İkisinden toplamda e, bir otuz beş kırk lira kâr etmiş olduk. E, genele bakınca da yüz elli lira eklemiş olduk. beş yüz elli lira bütçemiz vardı. yedi yüz liraya çıktı ve artı bira bardaklarımız mevcut. üç tane tabağımız mevcut. Bir tane de lanet tablomuz mevcut. E, kısa bir video oldu bugünkü.
Onun sebebi de mezata katılmadım. Bugünü Mehmet Cemal Bey ile geçirmiş olduk. Ee, Mehmet Cemal Bey de benim canlı mezattan müşterim. Yarın video çekmeye çalışacağım. Yarın daha dolu bir gün olacak. Bakalım nasıl geçecek. Görüşmek üzere.